Ben dostlarımı ne kalbimle ne de aklımla severim. Olur ya, kalp durur, akıl unutur. Ben dostlarımı ruhumla severim. O ne durur ne de unutur. Neden duasız bırakıyorsun dilini? Kapıyı çalmadan açılmasını bekleyenlerden misin yoksa? Kapı açılır, sen yeter ki vurmayı bil. Ne zaman bilemem, yeter ki o kapıda durmayı bil. Oflarımızı af yapsak ne çok dua biriktirmiş oluruz gönül torbamızda. Of değil, af ya Rab. Senin aşktan yana nasibin varsa, dokunsan da yanacaksın, dokunmasan da. İyi bil ki bazıları hasrette yanar, bazıları da vuslatta. Gönül sevgiliyi bulmuşsa kuru dal bile çiçek açar. Asalet boyda değil soyda, incelik belde değil dilde, doğruluk sözde değil özde, güzellik yüzde değil yürekte olur. Kalpte kemik yok ama en çok kırılan yer orası. Ya kırdığın gönlü Allah seviyorsa bilemezsin. Bilseydin ödün kopardı, dokunamazdın. Eli görmeyen kişi yazıyı kalem yazdı sanır. Allah'ın kudretini görmeyen elmayı ağaç yaptı sanır. Gül dediğin nedir senin? Üç beş diken, biraz yaprak. Ömür var ya ömür, çok sevdiğin üç beş nefes, sonra toprak. Gülene neden gülüyorsun diye sorulmaz ama ağlayana neden ağladığı sorulur. Sen de dualarında ağla ki Rabbim sebebini sorsun. Çok şükür Rabbime. Allah'ım, hayalime bile günah girmesin. Bana temiz bir zihin ve temiz bir gönül ver. Amin, amin, amin. Makamımız aşk, usulümüz edeptir bizim. Kapımıza değil, gönlümüze, gönlümüze vuran buyursun.
Biçare değilsin, Yaradan sana yar. Kimsesiz değilsin yanında, kimsesizler kimsesi var. Allah yardım etmek dilerse bize yalvarmak ve münacatta bulunmak meylini verir. Hamdü senalar olsun Rabbime. Yavaşlıkta rahmet var. Allah ol derse olur. Ama insanı güzel bezemek için işi 9 ayda yavaş yavaş yapar. Benim seni sevdiğime dair benden delil isteme. Zira kalpten kalbe yol vardır. Sen kendi kalbine bak. Eğer sen beni seviyorsan ben de seni seviyorum demektir. Üfleme suru ey İsrafil, aşkta çok yanasım var. Yara şeker şerbetle varasım var. Sen gelme ey Azrail, bu canı yâri aşkla veresim var. Varlık alemi çarelerle doludur. Fakat Allah kapı açmadıkça hiçbir çare yoktur. Yarım nefeslik bu hayatında sevgiden başka hiçbir şeyi planlama. Bizi bilen bilir, bilmeyen de kendisi gibi bilir. Ya Rabbi, bizim halimize bakarak muamele etme. Kendi ikram ve ihsanına göre bize muamele eyle. Ya Rabbi, kerem ve lütfunla hidayet ettiğin kalbi tekrar delalete, sapıklığa meylettirme. Belaları bizden sarf eyle. Çevir ve değiştir ey affı çok olan, günahları örten Rabbim. O günahlar dolayısıyla bizden intikam alma, bize azap etme. Ya Rabbi, biz nefis ile şeytana köpek gibi tabi olduksa da sen azap aslanını bize saldırtma. Amin, amin, amin. Nehir gibidir insan, derinlerinde ne saklar, ne fırtınalar kopar söylemez. Sadece sessizce akar, akar ve gider. Kar gibi yağıp yeryüzünü kaplasan da güneşin varlığıyla yok olup gidersin.
Ne güzel demiş Mevlana Hazretleri, yaşamak direnmektir, sevmek ise güvenmektir. Allah herkesin karşısına güvenebileceği insanlar çıkarsın. Amin, amin, amin. Dost ise düşünme, ver ömrünü gitsin. Dost değilse hiç bekletme, yol ver gitsin. Kısmet etmiş ise Mevla el getirir, yel getirir, sel getirir. Kısmet etmez ise Mevla el götürür, yel götürür, sel götürür. Cahil kişi gülün güzelliğini görmez, gider dikenine takılır. Derdimi seviyorum, biliyorum ki derdimi veren de beni seviyor. Seven sevdiğinin nazını ölçüyor, sevilen çekmesin de neylesin? Hayat bir nefestir aldığın kadar. Hayat bir kafestir kaldığın kadar. Hayat bir hevestir daldığın kadar. Dilini terbiye etmeden yüreğini terbiye etmeli insan. Çünkü yürekte ne varsa dilden de o çıkar. Sanma ki dert sadece sende var. Sendeki dertleri nimet sayanlar da var. Her şeye canını sıkma ey gönül. Ne bu dertler kalıcı ne de bu ömür. Eğri ayağın gölgesi de eğridir. Zor diyorsun, zor olacak ki imtihan olsun. Kardeşim sen düşünceden ibaretsin. Geriye kalan et ve kemiksin. Gül düşünür gülistan olursun, diken düşünür dikenlik olursun. Bir gönlü mü kırdın? Ağlamalısın. Hele özür dilemesini bilmiyorsan senden dost olmaz, senden yaren olmaz. Ya incittiğin, kırdığın gönlü Allah seviyorsa, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem seviyorsa, hatta arz-ı sema dahi seviyorsa, nereden bileceksin bilmiyorsun, bilseydin ödün kopardı dokunmaktan.
Her şeyin sırrı sabırdır. Acıya sabredersin, adı metanet olur. Açlığa sabredersin, adı oruç olur. İnsanlara sabredersin, adı hoşgörü olur. Dileğe sabredersin, adı dua olur. Duygulara sabredersin, adı gözyaşı olur. Özleme sabredersin, adı hasret olur. Sevgiye sabredersin, adı aşk olur. Aşk. Heyhat! Mum gibi erimiyorsa insan yanıyorum dememeli. Yanmaktan korkuyorsa kişi aşk kapısından girmemeli. Ya kor yürekli olmalı insan ya da kor barındıracak yürekli. Diyorlar ki dost acı söyler. Acı söyleyene dost denilmez ki. Seni sevmeyen acı söyler. Dostun sana söyleyeceği acı dahi olsa senin canını acıtmayacak şekilde tatlı dille söyler. Düzenim bozulur, hayatım alt üst olur diye endişe etme. Nereden biliyorsun hayatın altının üstünden daha iyi olmayacağını? Ya tam açacaksın yüreğini ya da hiç yeltenmeyeceksin. Grisi yoktur aşkın, ya siyahı ya beyazı seçeceksin. Ah dilim, söylediklerin yüzünden kalpler dilim dilim, söyleyemediklerin yüzünden de kalbim. Mevlana Hazretleri. Derdimi seviyorum çünkü biliyorum ki derdi veren de beni seviyor. Seven sevdiğinin nazını ölçüyor, sevilen çekmesin de neylesin? Yüzde ısrar etme, 90 da olur. İnsan dediğinde noksan da olur. Sakın büyüklenme, elde neler var. Bir ben varım deme, yoksan da olur. Hatasız dost arayan dosttan da olur. Kötülük etme, kötü düşersin. Kuyu kazma, kendin düşersin. Ben Ömer Hançeri. Gönül almayı bilmeyene ömür emanet edilmez. Doğruların yemin etmeye ihtiyacı yoktur.
Şikayetçi kötü huyludur. İyi huylu şikayet etmez, tahammül eder. Asla geçmişte yaşama ama daima geçmişten ders al. Ey benim yüreğimin nazlı çiçeği, barışın ellere, küsün bana mı? Sana kim öğretti böyle sevmeyi, bayramın ellere, yasın bana mı? Duymadın gönlümün haykırışını, kırdın şu gönlümün sabır taşını. Görmekten usandım çatık kaşını, gülüşün ellere de, gülüşün ellere de nazın, nazın bana mı? Sütten çıkınca bütün kaşıklar aktır. Önemli olan içinden çıktığın sütü ak bırakmaktır. Rabbim dualarımızı, dileklerimizi, yüreğimizden geçen o güzel iyi niyetlerimizi kabul eylesin. Bizleri her türlü kaza, bela, fitne, fesat, kötülüklerden uzak eylesin. Yüreğimizden Allah ve Resul aşkını hiç eksik etmesin inşallah. Hepinize sevgiler, saygılar, hürmetler ederim. İyi ki varsınız, iyi ki benim candan, yürekten dostlarımsınız. En mübarek, en hayırlı duadır bir dostun bir dostuna habersizce ettiği dua. Sizler de inşallah o mübarek dualarınızda bu garip kardeşinizi unutmayın inşallah. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi unutmazsanız minnet duyarım, saygı duyarım. Saygılarımla.